Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sunar. Nasıl Dönüşür?
Ekolojik ayak izi. Ekolojik ayak izi, hayatta kalmak için doğada ihtiyacımız olan kaynakların tüketimi ve bundan doğan atık üretimi hesaplandığında ortaya çıkan değerdir. Dünya nüfusu olarak her sene mevcut tüketimimizle ve ürettiğimiz atıklarla doğanın kaynak kapasitesini aşıyoruz ve bundan dolayı doğanın kendini yenileyebilmesini engelliyoruz. Çözümse ekolojik ayak izi ölçümü ve doğal kaynakların korunması. Peki ekolojik ayak izini olması gereken değere nasıl dönüştürürüz? Ekolojik ayak izi hektar cinsinden hesaplanıyor. Ülkelerin toplam kaynak tüketimi, üretim alanları ve nüfusuyla çarpıldığında ülkelere ait ekolojik ayak izi değerine ulaşılıyor. Hesaplamanın ardından kullandığımız kadar miktarı ekosisteme geri kazandırmamız gerekiyor. Bunun içinse enerji sistemleri ve üretimi iyileştirmek, yani fosil yakıt tüketimini azaltarak yenilenebilir enerjiye geçiş yapmak doğanın yenilenmesi için en önemli adım. Unutma, gelecek senin izinde.
Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sundu.